Hepinize merhaba. Bugün Minecraft'ta 1.17'de gelecek moblar yani gelecekti ama bir kısmı iptal edildi, bir kısmı yine gelecek. Mobları göstereceğim. 3 tane mobumuz var. Büyük ihtimal çoğunuz biliyordur. İceloger, Mobloom ve Glowsquid. Bazılarını görmüş olabilirsiniz. Birkaç test yapacağız üzerlerinde. Bir kısmının işe yaradığını biliyorum. Bir kısmını da deneyeceğiz sizlerle birlikte. Şimdi ilk önce Mobloom'dan başlayalım. Doğada bulunabiliyor. Ayrıca siz de oluşturabiliyorsunuz. Yine şuradan yani modu yüklediğinizde burada Cave and Cliffs'ı açın. Onu göstereceğim birazdan. Şu son 3 yumurta var. Bunları alın. Onlar zaten. Deneyebilirsiniz. Survival'da bulunabiliyor. Neyse hemen geçelim. Pardon, arı oluşturdum. Arı da testlerimizden biriydi de. Şimdi ikisini oluşturdum. Birkaç deney yapacağız. İlk önce yavru çıkıyor mu? Besle diyoruz. Diğerini de besle diyoruz. Ve bir inek gibi şey yapıyorlar ve evet, yavru bir moblum çıktı. Bunu da büyütebiliyoruz herhalde. Tipi yavru ineğe benzetmişler. Şunu bırakalım da peşimizden geliyorlar. Arkadaşlar şimdi diğer testleri de yapacağız. Diğer test süt. Ve evet, gördüğünüz gibi süt alınabiliyorsunuz, içebiliyorsunuz. Normal süt yani. Normal sütten bir farkı yok. Zaten ayrı bir süt ekleyemezler de. Arada uçtu gitti. Şimdi diğeri kırpmak. Çünkü bunu ben mushroom'dan biraz alıntı yapıyorum. Çünkü mushroom'lar kırpınca bize mantar verip normal ineğe dönüyorlar. Peki bunlar... Aa, pardon. Ya bu suya düşürür şimdi. Diğerini deneyelim. Ve evet, gördüğünüz gibi dönüştü ve kara hindiba verdi. Bize kaç tane vermiş? 5 tane verdi. Galiba bu sayı değişebilir. Herhalde, bilmiyorum tam. Ve normal neye dönüyor? Yani mantıklı olmuş çünkü mushroomlar da normal neye döndürülebiliyor. Bunlar da dönüyor. Normalini öldürünce içinden ne çıkacak ben de bilmiyorum. Ya kara hindiba ya da et falan çıkar herhalde. Ve et çıktı gördüğünüz gibi normal inekteki gibi. Şimdi evet, diğerlerine geçelim. Glowsquid. Gördüğünüz gibi derin denizlerde var. Etrafını ışık saçıyor. Doğada bulunabiliyor yine. Hepsi bu doğada bulunabiliyor diye biliyorum. Ve gördüğünüz gibi güzel bir görüntüsü var. Normal görüntüsüne çok benziyor. Normal ahtapot değil, pardon, mürekkep balığına da benziyor yani. Işık saçıyor etrafına. Öyle. Bakın vurduğumuzda vuramıyorum. Vuruş yeri nere? Abicim vuramıyorum. <laughs> Heh, vurdum, gördüğünüz gibi mürekkep çıkardı. Yani normal mürekkep balığının yaptığı gibi. Sonra şimdi bunu öldürelim. 10 canı var.
Bakalım tek yiyecek mi bununla? Yemiyor. Yani 10 canı var. Çıplak artı netherite kılıç 10 vuruş demek. Yine gidelim gibi ışık saçan güzel bir görüntüsü var. En çok testimiz Iceologer üstünde olacak. Çünkü saldırgan olan o. Bu arada arkadaşlar Iceologer'dan önce bir şey demek istiyorum. Minecraft'ta Java çekeyim mi veya ne tür şeyler çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Çünkü hani ne tür şeyler çekeceğimi bilmiyorum. Bu yüzden az izlenme falan gelebiliyor. Şimdi oluşturalım. Güzel bir görüntüsü var. Hani gelecek gösterilen gibi bir görüntüsü var. Şimdi Survival'a geçeceğiz. Üstümüze çoğunuzun tahmin ettiği şeyi atacağız. Atacak. Sonra birkaç test daha yapacağız. İçinden neler düşüyor falan filan. Ama ben 3. şahıs arkadan yapacağım. Hani çünkü yanında birisi olmadığı için gösteremeyeceğim. Buradan aldığımızda evet. Lan bir garip geldi bir an. Şimdi şuradan bunu oluşturalım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi üzerimize o kar kütlesini atıyor ve 1,5 ila 2 kalp arası hasar veriyor. Canı normal. Anam ya iki Iceologer oluşturdum. Anam eğildim. Ölsem bakalım. Üçüncü şahıs öldürmek zor oluyor. Evet arkadaşlar ben bir game mode geçiyorum. Bir de normal alalım şunu. Üçüncü şahısı yani nasıl attığımı göstermek için aldım. Yani çünkü normal birinci şahısta pek gözükmüyor. İçinden neler düşüyor? Bir bakalım, bunlar düşen şeyler herhalde. Üst kar düşüyor. Yani bildiğiniz gibi koyulabilen kar. Mavi buz düşüyor. Ölümsüz totem düşüyor. Bir de zümrüt gerçekten çok karlı. Çünkü bu uyandırıcı, baltalı köylü ve bir şey daha vardı. Onun karışımı gibi bir şey hani. Bir de kendisi var. Onların karışımı gibi olduğu için ellerini kaldırması uyandırıcıdan saldırıcı baltalı köylü gibi. Tipi daha doğrusu. Hani yağmacı gibi karışımı bir şey. İçinden düşen şeylerini tekrar deneyelim bir. Belki bir kısmı suya düşmüştür. Evet. Yine aynı şeyler çıktı. Örümcek totem gerçekten çok karlı. İşimize yarar. Böyle bir videoydu yani. Bir fark yok. Hani gerçekten çok güzel yapmışlar. Bir de şu Iceologer'la adam akıllı kapışalım. Ben Netherite kılıç çok güçlü bir kılıç. Yani annem şu kılıcıyla da almak istemiyorum. Kendime taş kılıç alacağım. Çünkü hani Minecraft'ta yeni başlayan birisi, yeni başlayan hani yeni server yaptıysanız ve Iceologer bulduysanız en düşük bir taş kılıcınız vardır. Hani Hani modu yüklerseniz ve yaparsanız İceloger hani illa taş kılıcınız vardır. Tahtayla denemeyeceğim de o zaman çok düşük kalırız çünkü. Şimdi hayatta kalmaya geçeceğim. Çünkü büyük ihtimalle çoğunuz hani taş kılıç yaparsınız. O bizim can az yalnız. Arkadaşlar biz şey yapalım. Bir çok kolay alıyorum. Çok kolay alıp canımızı fullleyelim. Çünkü can full kapışmazsak adil olmaz. Evet. Canımız fullensin. Gerçi şu an fullenmiştir. Biz geçene kadar fullenir. Kolaya geri alıyorum. Kolayla normal pek bir fark yok. Hani yaratık oluşumu açısından farkı var da. Oluşturdum. Şimdi taş kılıçla da alacağız. Gördüğünüz gibi o kadar hasar veremiyor. Bu kaçıyor bildiğin. Evet arkadaşlar, o kadar güçlü yapmamışlar. Bir vursun. Ölümsüzlük totemimiz de var da onu kullanmamıza gerek kalmayacak. Çok hızlı ölüyor zaten. Hani taş kılıç, tahta kılıç. Onunla bile öldürebilirsiniz. Ama güzel yapmışlar mantığını. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kaliteli mod. Ha bu arada bu mod Addons'tan iniyor. Açıklamaya koymaya çalışacağım. Açıklamaya yazarım. Linki koyamazsam. Siz açıklamaya bakın yine de. Görüşürüz.